Efendim merhabalar. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz diyoruz sizlere.
Efendim.
Ben Hüdayi Pakel, şu an Türk Eğitimsen Şube Başkanıyım. Bu bizim 7. Kırşehir Şubesi Olağan Genel Kurulu nedeniyle tekrar biz arkadaşlarımıza hizmet etmek için adayız. Bununla birlikte diğer başka arkadaşlarımız da aday. Öncelikle onlara da şu an başlı başına güzel bir seçim gerçekleştirmek için başarılar diliyoruz. Biz Türk Eğitimsen Kırşehir Şubesi olaraktan gerçekleştirdiğimiz bu olağan kongremizi öncelikle Kırşehir'imize, memleketimize ve delegelerimize hayırlı olsun diyerekten başladık. Arkadaşlarımızın teveccüh göstermesi suretiyle yeni bir başkanlık adayı gerçekleşmek suretiyle hizmetlerimiz devam edecektir. Şu an programımız da başlamak üzeredir. Delege arkadaşlarımızın gelerekten bu sistemin içerisine dahil olup akşam 5'e kadar oy kullanma süresi devam edecektir. Daha sonra sonuçlar da akşama doğru açıklanacaktır. Sizlere ilginizden teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlarıma, delegelerimize, Türk Eğitimsen üyelerimize saygı sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
İlimizde de bizlerle beraber, ben daha önce biliyorsunuz 4 dönemdir Türkiye Eğitim Sen'in şube başkanlığı görevini yaptım. Aynı zamanda Kamu Sen il temsilciliği de yaptım. Bizlerle beraber yol yürüyen, sendikamızın üyesi olmuş, sendikamıza üye kazandıran bütün kardeşlerimi yürekten tebrik ediyorum. Hepsini seviyorum. Kesinlikle hiçbir ayrım gözetmedik ve gözetmeyeceğiz de Allah'ın izniyle. Her iki tane yiğit kardeşime de medeni cesaretlerinden dolayı aday olan Fatih Ünlü kardeşime, Hüdayi Pakel kardeşime de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki delegelerimiz var. Sizler varsınız. Üyelerimiz var. Sizlerin sayesinde de inşallah bu sendika daha çok büyüyecek. Hakkı tutup hep birlikte elimizi kaldıracağız. Bize şunu da dediler bir zamanlar. Siz siyaset yapıyorsunuz dediler. Doğru. Biz siyaset yapıyoruz. Siyaset yapmaya da devam edeceğiz. Siyasetimiz ne? Türkiye Cumhuriyeti vatanının bölünmez bütünlüğü, milletimizin iri ve büyük olması. Başka hiçbir hedefimiz yok. Bayrağımızın göklerde dalgalanması, ezanımızın minarelerden inmemesi için mücadele ediyoruz. Memur sendikacılarının da memurlarımızın haklarını korumak için de mücadelemize devam ediyoruz. Siyasetimiz bu.